Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Türkiye gündemi sıcak gelişmelerle dolu. Sabah başka, akşam başka şeyler konuşuyoruz. Son zamanlarda da Türkiye'nin Suriye'de ve Kuzey Irak'ta belli hedefleri vuruşunu izledik. Ve bu operasyon dünyanın birçok ülkesinden ses getirdi arkadaşlar. Farklı yorumlar da beraberinde geldi tabii ki. Terörist başı Abdi Şahin'in Amerika ve Rusya'ya bir çağrısı oldu. TÜRKLERİ durdurun, Türkiye'yi durdurun şeklinde bir çağrısı oldu. Ee, Mazlum Kobani biliyorsunuz e, Abdi Şahin'in kod adı. Ee, El Monitor arkadaşlar. El Monitor diye bir gazete var e, ve e, burada gazeteci olan Amberin Zaman isimli birisi var. Tanırsınız. Zamanında Türkiye'de çok etkin e, gazeteciliği de olmuştu. Şu anda e, Al Monitor'de. E, orada bazı açıklamaları oldu. Özellikle Amerika ve Rusya nezdinde Türkiye'yi caydırmak için ciddi bir çaba olmazsa bunu yapacaklar diyor Mazlum Kobani. Neyi? Kara harekatını. Türkiye'nin e, kara harekatı karşısında çok ciddi tedirginlik var. E, P K K P Y D tarafında. E, Amerikan Haber Ajansı Associated Press e, de bununla ilgili bazı analizleri yayınladı. E, aynı zamanda Mazlum Kobani Associated Press'e de konuştu ve orada şu açıklamaları yaptı. Türkiye daha fazla toprağımızı işgal edemeyecek, büyük bir savaş olacak. Biliyorsunuz terör örgütleriyle savaş olmaz. Terör örgütleriyle savaş olmaz. Terör örgütlerine operasyon olur. Onlar kendilerini orada yerli olarak kabul ettikleri için, oranın bir devleti, yönetici unsuru olarak kabul ettikleri için kendilerince bu bir savaş. Tabii bu bizim için bir operasyon. Ama tabii operasyon diyoruz ama yaptığımız operasyon sadece P K K P Y D'ye değil. Kabul edelim, arkasındaki güçlere karşı da bir savaş ilan etmiş olduk biz. Ve bu savaşın e, sadece Türkiye ve P K K P Y D arasında olmadığı ortada. Türkiye ve P K K P Y D'ye destek veren Amerika ile de aslında bir savaşımız var. Rusya'nın o bölgeden el çektiğini biliyoruz. Şu süreçte Türkiye'ye karşı hamle yapacak durumda değil. Suriye'den çekildiğini de düşünebiliriz aslında. Daha doğrusu Suriye'de Türkiye'nin operasyon yapmayı düşündüğü yerlerde şu anda Rusya yok ama Amerika oralarda. Amerikan unsurlarıyla orada, hem de yetiştirdiği o teröristlerle birlikte yine karşımızda orada dimdik duruyor. Halihazırda yaptığımız operasyon aslında bir nevi Amerika'ya da bir operasyon gibi görünebilir. Şimdi bazıları diyor ya, biz orada operasyon yaptık, uçaklarımız vurdu, üç yüzün üzerinde bir sorti var, vuruş var, hedef vuruldu ve buralarda Amerikan unsurları da ölmüş olabilir mi? Unsur dediğimiz işte Amerikan askeri ya da yöneticisi, komutan vesaire, oralarda eğitim veren askeri e, uzmanlar, kişiler, Amerikalı. Onlardan da kayıplar olmuş olabilir mi? E, ve bunun öncesinde, bu e, hava harekatının öncesinde Amerika'ya bilgi verilmiş olabilir mi? Arkadaşlar hiç şüphesiz Amerika'ya bilgi verildi. Yani Erdoğan'ın e, kimseye haber vermedik demesi Tek bir cümle içerisinde düşünülemez. E, muhakkak altında e, bir şekilde el altından haber uçurtulmuştur. Resmi bir bilgi verme olmasa bile e, gayri resmi bir şekilde haber uçurulmuştur. E, burada karşımızdaki gücün Amerika olduğunu e, devlet aklı hesaba katıyordur. Muhakkak katmasa daha büyük sıkıntıları da şu an yaşardık. Ha, korkumuz da yok, onu görüyoruz zaten. Türk ordusunun böyle bir sıkıntıya karşı hazırlıklı olduğunu biliyoruz. Ama şu an yapılan operasyonun bir şekilde e, bam teline dokunduğunu söyleyebiliriz. Amerika tarafında bam teline dokunduğunu söyleyebiliriz. Ama Amerika tarafında Türkiye ile yeni bir anlaşma süreci de şu ara konuşuluyor. Yani daha önce bir şey söylemiştim, oraya geleceğim az sonra. Mazlum Kobani'nin açıklamalarına devam edeyim. Türkiye herhangi bir bölgeye saldırırsa savaş tüm bölgelere yayılacak. Bundan herkes zarar görecek. Türk saldırıları bizi meşgul ettiği için uluslararası koalisyonla DAEŞ'e karşı yürüttüğümüz faaliyetler durdu. Ruslarla koordinasyonumuz ve çalışmamız da etkilendi ifadelerini kullanıyor. Ruslarla çalışmaları etkilendi. Zaten Ruslar desteğini çekti. Bunu hepimiz biliyoruz. Rusya'nın Türkiye ile şu anda tam bir müttefikliği var. Mecburi müttefiklik diyebilirsiniz siz buna. Çünkü Rusya bölgede tek kaldı ve tek yanındaki güç Türkiye. Özellikle Türkiye devletlerle olan bu yeni süreçte Rusya'nın desteği ortada. Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu. Türkiye adım adım başka bir yere doğru gidiyor. Türk yüzyılının altını dolduruyor daha doğrusu. Bu bağlamda da Rusya'nın desteğini görüyoruz. Destek vermek zorunda kaldığını görüyoruz. Süreçte Rusya Türkiye ile bir şekilde el ele, diz dize, göz göze e, bu koşuda beraber arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Şu anda karşımızda olan tek güç Amerika ve onun e, vekilleri, vekalet verdiği unsurlar. Kim onlar? İşte P K K, P Y D bunlardan bir tanesi. DAEŞ bunlardan bir tanesi bana sorarsanız. Diyor ya Mazlum Kobani, DAEŞ'e karşı mücadelemiz durdu. Ya bırak Allah'ını seversen. Sen de onlardan aynı, farklı değilsin, aynısın. Onlarla birlikte kol kola girip de Türkiye'ye operasyonlar yapmadınız mı? Yaptınız. E, halihazırda birbirinize karşı mücadele veriyor havasına girip e, bir yerleri işgal edip sonra oradan birini çekilip onlara bıraktınız. Böyle birbirinizi beslediniz. Bunları gördük, bunları yaşadık. Yani o yüzden <laughs> çıkıp da biz onlara karşı mücadele ediyoruz demenizin hiçbir manası, anlamı yok. Bunu Türkiye, Türk kamuoyu da biliyor, dünya da biliyor. Ancak burada en önemli detay yine söylemek gerekirse Amerika. Arkadaşlar, Amerika. Tam da bu noktada bizim biliyorsunuz Amerika ve Rusya ile imzaladığımız bir anlaşma vardı, bir muhtıra vardı. P K K'yı otuz kilometre güneye çekeceklerdi. Bu olmadı. Belli bölgeler vardı. Buralardan P K K'nın çekilmesi gerekiyordu. Bu olmadı. Hatırlayacak olursanız eğer iki bin on dokuz yılının Ekim ayıydı. Olağanüstü günler geçirmiştik o zamanlarda da. Hatta Amerika ile e, bir savaş durumu bile gündeme gelmişti, hatırlayın. Erdoğan o tarihlerde sen git bizi ağababalarına sor diye İngiltere'ye işaret etmişti. Bir yine mesaj verme durumu vardı. O dönemden bu döneme geldik. Barış Pınarı Harekatı'nı hatırlayın. E, tam o işte harekatın başarılı olduğu günlerde bir muhtıra imzalandı ve otuz kilometrede anlaşılmıştı. Ama ne oldu sonra? Ukrayna meselesi patlak verdi. Amerika şu anda Çin'le uğraşıyor. Pasifik'te, Asya Pasifik'te bazı sıkıntıları var. E, Tayvan özelinde. Oralara yöneldi. Yani aslında konjonktür Türkiye'nin lehine işlemeye başladı. Gelişmeler Türkiye'nin lehine döndü ve bugün artık Rusya Suriye sahasında yok denebilir. Daha doğrusu varlığını gösteremiyor. Çünkü Türkiye ile tam bir müttefiklik içerisinde, az önce de söylediğimiz gibi buralarda yapabileceği, Türkiye'ye karşı yapabileceği hiçbir şey yok. Kaldı ki Esad Suriye ile e, Türkiye'nin barışması noktasında Putin'in e, itişini görüyoruz Esad'a karşı. Bir şekilde Esad'ı Türkiye'ye zorluyor. Erdoğan'a da özellikle Erdoğan'a da özellikle Suriye ile birlikte bir e, sürece girilmesi noktasında telkinlerde bulunuyor ki bu aslında Türkiye'nin de lehine olduğu son zamanlarda görülüyor. Özellikle Türkiye'nin belli bölgelerde hakimiyetinin kalıcı hale gelebilmesi, biliyorsunuz e, bizim bazı haklarımız var Suriye tarafında. O haklarımızı kullanabilmek noktasında hem de e, o koridora tamamen hakim olma ve Türkiye'yi tehditlerden uzak kılma, emin kılma noktasında da bu e, görüşmenin, anlaşmanın, Esad'la Erdoğan'ın, Türkiye ile Suriye'nin e, bir anlaşmasının olması ihtimali de gündemde. Tam bunların konuşulduğu günlerde Taksim'deki bombanın patlaması da yine eylemci kadının da e, tuhaf bağlarının bulunması, yani normalde tercih edilenin aksine bazı hem e, ırk yönünden hem de bağlantıları yönünden e, farklı bilgileri de yine karşımıza çıkarıyor olması aslında sürecin başka bir yere doğru gittiğini gösteriyor bize. Bundan sonraki süreçte yaşayacaklarımızın da aslında bir işareti, işaret fişeği olarak karşımıza çıkıyor. Bugün e, kendisini kara gücü olarak ilan etmiş P K K e, öyle üç beş bin değil, yani çok ciddi sayılarda. E, yani bilinen ki yüz binin üzerinde, yine bilinen belli bölgelerde çok daha fazlası üç yüz bin dört yüz bin aralığında militanının olduğu biliniyor. Amerika'nın bu bölgede çok ciddi yatırımlar yaptığını zaten ezelden beri biliyoruz. Ve bu yatırımlar öyle birkaç yıllık değil, çok uzun yıllardır yapılan yatırımlar ama son yıllarda yapılan bu yatırımların çok daha öteye gittiğini gördük. Bunun sıradan bir Türkiye'yi yavaşlatma operasyonu olmadığını net olarak gördük. Bölgede bir Kürt devleti kurulma telaşı vardı. Bu olmadı. Türkiye'nin nokta atışı operasyonları bunu engelledi. Ama bu süreçte, önümüzdeki süreçte bu çıbanın, orada sürekli başımızı ağrıtan bu çıbanın patlatılması noktasında Türkiye'nin eninde sonunda bu harekatı yapması bekleniyordu. Erdoğan da zaten bir gece ansızın diyordu. Keza o ansızın gecelerden biri yaşandı. Türkiye bölgede üç yüzün üzerinde hedefi vurdu ve bunların hepsi de çok önemliydi. Yani P K K P Y D'nin silah noktasındaki bütün detayları e, Türk devleti tarafından öğrenilmiş ve yok edilmiş oldu. Arkadaşlar, yerin Yerin e, bir kilometre, iki kilometre altına, üç yüz metre, beş yüz metre altına sığınaklar yapılmış belli bölgelerde. Çok ciddi e, mağaraların dibine doğru, yerin altına doğru geliştirildiği ve şehirlerin kurulduğu bilgisi geliyor. Özellikle Kobani bölgesinde arkadaşlar. Yani o bölgelerde şu anda yeraltı şehirleri, tarihin görmediği yeraltı şehirlerinin olduğu söyleniyor. Ve bu yeraltı şehirlerinde çok ciddi operasyonlar yapılıyor. Operasyon dediğim, yarın bir gün işte Türkiye'nin kara harekatı başlatması noktasında Türkiye'ye karşı kullanılacak olan malzemelerin üretimi noktasında çok ciddi çalışmaların, operasyonların yapıldığını biliyoruz. Ve bu noktada da Amerika'nın tam desteğini oradaki teröristlerin aldığını da biliyoruz. Bu bağlamda Türkiye'nin artık e, kara harekatından başka seçeneği kalmadığını da görüyoruz. O yüzden önümüzdeki günler çok sıcak gelişmelere gebe. Bakalım izleyip hep birlikte göreceğiz. Amerika bu süreçte sanki bölgeden geri çekiliyor gibi. Yani Amerika P K K'yı da satmış gibi görünüyor aslına bakarsanız. Bu böyle olur mu? Olmaz mı? Amerika satar mı? Satmaz mı? Amerika satar arkadaşlar. Bunu tarih boyunca gördük. Satma ihtimali çok yüksek. İşte Ukrayna özelinde bakabiliriz mevzuya. Ukrayna'yı satmadı mı? Sattı. Ukrayna bugün evet NATO'nun desteğiyle ayakta mücadele veriyor ama aslında Rusya bu savaşı bitirmeyi istiyor. Rusya artık bu saatten sonra yani bu, bunun kazananın olmayacağının farkında. Rusya bu savaşın bitmesini istiyor. Yani bölgede artık bir barış olabilir ama bu barışın olmaması için NATO her türlü pisliği yapıyor. Mesela bakın e, bu e, pisliği yapıyor noktasında dediğimiz yerde e, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin de buna odun taşıdığını görüyoruz. Nasıl? Polonya'ya düşen füzeyi hatırlayın. Israrla daha füzenin düştüğü ilk dakikalarda Rusya attı dedi. Israrla. Sonra Amerika'da hani o yirmi dört saatin içerisinde NATO'da, Avrupa'da o füzenin Ukrayna'daki S üç yüzler, Rusya'dan gelen füzeleri durdurmak üzere hava savunma sistemi olarak kullanılan S üç yüzlerin e, kullandığı füzeler olduğu anlaşıldı. Yani Ukrayna'dan Polonya'ya düşmüş o füzeler. Bir kaza aslında ama yine Zelenski ısrarla ne dedi? Hayır, Rusya attı o füzeleri. Yani burada aslında olayı bir NATO-Rusya savaşına çekmek isteyen bir güç var. Başka bir güç de bu savaşın önüne geçmeye çalışıyor. Ama kabul edelim, Allah korusun. Ee, son zamanlarda olan biten pek hayırlı değil. Biliyorsunuz Ekonomist bir kapak yayınladı. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde bir program yapacağız. Ee, Avrupa Birliği haritası var. Buz tutmuş ama o Avrupa Birliği haritasında Türkiye'de var arkadaşlar. Türkiye'de buz tutmuş görünüyor. Bildiğin buzullar kaplamış Türkiye'yi ve Avrupa'yı. Şimdi durup dururken Ekonomist dergisi bu kapağı niye yayınladı? Türkiye'nin böyle bir sorunu yok. Hadi enerji krizi diyelim. Enerji krizinden dolayı Avrupa'yı buz tutacak vesaire bunu diyebiliriz. Soğuk günler bekliyor Avrupa'yı diyebiliriz. Ama Türkiye'nin böyle bir sorunu yok. Çünkü Türkiye hem enerji koridoru hem de Rusya ile olan ilişkileri Türkiye'yi bu bağlamda bu tehlikelerden emin kılıyor. E keza yine Türkiye'nin sadece Rusya değil, e, İran'dan alternatifi var, Azerbaycan'dan alternatifi var, başka alternatifleri var. E, yine boru hatları üzerinden Türkiye'ye getirebileceği gazlar var.
Ama her ne oluyorsa o kapakta Avrupa ile birlikte Türkiye'yi de buz e, kütlelerinin içinde gösteriyor Ekonomist dergisi. Yani bir plan var. Belki de Allah korusun Rusya'yı atom bombası, nükleer bomba atmaya dönük bazı girişimler olacak önümüzdeki süreçte ve dünya yani e, bu bölge en azından yaşanamaz bir hale gelecek. Ve bu noktada da eğer Rusya böyle bir hamle yapar, nükleer kullanırsa e, Türkiye de haliyle bundan çok büyük zarar görecek. Tarafını net olarak ilan etmek zorunda kalacak. Rusya yalnızlaşır böyle bir durumda. Yani nükleer çok tehlikeli bir kart. Ekonomistin kapağı da çok acayip işaretler, e, sırlar taşıyor. Yani dergi kapaklarını çok abartıyorsunuz diyebilirsiniz ama unutmayın. Şu ana kadar o dergilerin kapaklarında her ne yazıldıysa çoğu gerçek oldu. Gerçek olmayanların da zemini oluştu. Yani e, orada çok ciddi bir stratejist ekibi var, çalışıyor. Bu bağlamda öngörüler yapıyor ama bu öngörüleri ben öngörü olarak görmüyorum. Yani zemini yapılan şeyler bunlar aslında. Bunların olacağını önceden e, zemin olarak gördükleri için ya da haberini aldıkları için operasyonel manada kapaklarına taşıdıklarını düşünüyorum. E, önümüzdeki sürecin bu anlamda okunması gerektiğini söylemeye çalışıyorum. Bilmiyorum anlatabildim mi? Velhasılı kelam. Arkadaşlar, Sırp tarihçi Miroljub Petroviç, Türkler tarihin lütfuydu dedi arkadaşlar. Bir iki önceki videomda kısa bahsettim. Bu videoda tam bahsetmek istiyorum. Sırp tarihçi e, Miroljub arkadaşlar şöyle diyor. Türkler geldiklerinde kimseye dokunmadılar, öldürmediler. Avrupa'da özellikle bizim bölgemizde Türk işgali Tanrı'nın bir lütfuydu. Tanrı Sırpları korudu. Sırplar Tanrı'dan yüz çevirmiş haldelerdi, ahlaksızlık hakimdi. Türk işgali olmasaydı Batılı Hristiyanlar Roma Katolik Engizisyonu bizi yakardı. Türkler Balkanlardan çıkarıldıklarında ne oldu bakın. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı. Sırplar bu süreçte yok edilmek istendi. Bu savaşlarda Sırp erkek nüfusunun üçte ikisi öldü. İkinci Dünya Savaşı katliam ve soykırım savaşıdır. Yahudilere yapılanlara bakın. Bunlar Türkler idaresinde olmazdı diyor. Yani dünyanın hakimiyeti yine Türklerin idaresinde olsaydı bu savaşlar da olmazdı, bu soykırımlar, bu katliamlar da olmazdı diyor Sırp tarihçi Miroljub Petroviç arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dünya Türkiye'yi bekliyor. Tarih Osmanlı'nın adaletini tekrardan diriltecek bir milleti, yani Türkiye'yi bekliyor. Bunu net olarak bütün açıklamalarda görebiliriz, görüyoruz zaten. Bitireceğim arkadaşlar, bitireceğim. Şunu da söyleyeyim. Azerbaycan-Türkiye ilişkileri tarihinde hiç olmadığı kadar özel durumda. Hatırlayın, biz Azerbaycanlı kardeşlerimizi vakti zamanında Ruslara teslim etmiştik ve Ruslar da onları köprüde yaylım ateşine tutup öldürmüşlerdi, şehit etmişlerdi. Şimdi o tarihlerden bugüne, daha doğrusu çaresiz kaldığımız, Çaresiz kaldığımız o günlerden birbirimize sarılıp güçlü olduğumuz bu günlere arkadaşlar. Aliyev demiş ki, Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinden bahsetmeye başlarken, bu ilişkilerden bahsetmeye başlarsam, Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinden bahsetmeye başlarsam birkaç gün daha burada olmamız gerekiyor. Görüşlerimiz kesinlikle nettir. Biz kardeşiz, biz dostuz, biz müttefikiz diyor. Devam ediyor. İki ülkenin sadece ekonomik ve endüstriyel değil, aynı zamanda askeri güç de artıyor. Bugün dünya her ülke için bir numaralı kriterin bu olduğunu görüyor. Güçlü bir silahlı gücünüz yoksa zor günler yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla savunma altyapısına yapılan yatırımlar, ortak girişimler, ortak askeri tatbikatlar ortada. Türkiye ile bir yıl içinde periyodik olarak ondan fazla askeri tatbikat yaptık. Hem Türkiye'de hem Azerbaycan'da örgütlendik. Bu bölgesel istikrar ve güvenliğimiz için çok önemlidir. Azerbaycan'a veya Türkiye'ye karşı sinsi planları olanlar bilsinler ki Türk ordusu yalnız değil. Türk ordusu sadece Türkiye'nin ordusu değil, bizim de ordumuzdur. Aynı zamanda bizim ordumuz da Türkiye'nin ordusudur. Sınırlarımızda provokasyonlar planlayanlar, bizi korkutmak isteyenler bu planlarını unutsunlar. Arkadaşlar bunlar çok önemli açıklamalar. Bitiriyorum. Son bir şey daha sizlerle paylaşayım. İki husus var. Birisi Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif Türkiye'ye geldi. Dedi ki hepimiz burada ikinci yuvamızda, Türkiye'deyiz. Burada kaldığımız her dakikanın, anın tadını çıkarıyoruz. Artık işbirliğini daha da arttırmanın zamanı geldi. Amacımız bu ikili ticareti bir milyar doların üzerine çıkarmaktır. üç yıl içinde ticaret hacmimizi beş milyar doların üstüne çıkaralım. Ben sizinle bu konuda yakın çalışacağıma söz veriyorum diyor Şahbaz. Arkadaşlar, Pakistan biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda yokluk yıllarımızda bize para gönderen bir ülkedir. Kardeşleriyle onların da sefil olduğu, aç kaldığı, sıkıntı yaşadığı dönemde insanlar elinde iki olanın birini Türkiye'ye göndermişti. O paralar ne oldu biliyorsunuz değil mi? Onu da bir gün detayını bir daha konuşalım. Bilenler biliyor da hatırlatmış oluruz, konuşuruz inşallah. Ama unutmayın, tam bu paralar noktasında yine oralardan gelen paralara zamanında Rusya el koymuştu. Hatırladığım kadarıyla işte gelen para bir milyon lira diyelim ama rakamı tam hatırlayamıyorum. dokuz yüz bin lirasına Rusya el koyuyor, bize yüz bin lirasını gönderiyor. Böyle bir olay da var. Onu da yine inşallah bir yayında detaylı olarak konuşalım. Tarih ibretlerle dolu arkadaşlar. O devletler diyorum ya, dünya bizi bekliyor diye. Sırp tarihçinin açıklamaları boşuna değil. Bakın Endonezya'ya gidelim, özür dilerim Malezya'ya, Malezya'ya gidelim. Malezya'da seçimler oldu. Başbakan atandı. Enver İbrahim başbakan olarak atandı. Koalisyon hükümeti kuruldu. Halka hitap ediyor. Çıkmış anlatıyor. Ya halkım işte kazandık çok şükür başbakan da olduk. Derken telefon geliyor. Daha doğrusu yanına yardımcısı geliyor. Diyor ki Sayın Başbakan bir telefon var. Kimden diyor? Erdoğan'dan. Heyecanlanıyor. Böyle bir önüne ilikliyor falan. Sonra Halktan müsaade istiyor. Diyor ki halka, kusura bakmayın diyor, bir telefon geldi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan arıyor diyor ve bir anda alkış, kırla kıyamet. Halkta büyük bir heyecan var. Arkadaşlar sonra Enver İbrahim halka hitap ediyor yine. Erdoğan'la olan konuşmasını canlı olarak dinletiyor. Alkışlar durmuyor. Ya dünyada bir şey oluyor. Dünyada bir heyecan var. Bu heyecan Erdoğan nezdinde Türkiye, Türkiye nezdinde Türk tarihi nedir arkadaşlar? Bu heyecan Türk tarihi nedir? Şanlı Türk tarihi nedir? Selçuklulardan, Osmanlı'dan bu yana arkadaşlar dünya adaleti unuttu. Dünyanın her bir yerinde kan gözyaşı. Bakın Osmanlı yıkıldıktan sonra dünyada iki dünya savaşı oldu. Çok sayıda yerel savaşlar oldu. Orta Doğu'nun yüzü hiç gülmedi. Bakın. Ama Osmanlı hakimiyetinde olduğu yıllarda bu koca yüzyıllarda dört yüz yıl kadar boyunca, dört yüz beş yüz yıl kadar boyunca büyük savaşlar olmadığı gibi, öyle Birinci Dünya Savaşı gibi, Dünya Savaşı gibi, küçük bile olsa savaş olmadığı gibi irili ufaklı isyanlar oldu. Onları da Osmanlı ordusu bastırdı zaten. Bakın Osmanlı hakimiyetinde olan yerlerde soykırım olmadı. Irklar, soylar yok edilmedi. Sırp tarihçi boşuna demiyor. Türkler olmasaydı Sırp ırkı diye bir ırk yoktu diyor adam. Niye? Çünkü başka milletlerin girdiği yerlerde ırkları nasıl yok ettikleri, nasıl asimile ettikleri ortada. Bugün Hindistan, İngiltere'nin Hindistan'da yaptıklarını filmlerine konu ediyor. Neden? Neden Hindistan'da Osmanlı'nın mezalimi değil de Hindistan'ın mezalimi konuşuluyor ve filmlere konu oluyor? Çünkü Osmanlı'nın mezalimi yok. Osmanlı'nın adaleti var. Osmanlıcılık yapmıyorum. Kimse beni bir şeyle itham etmesin. Ben bu milletin bu topraklarda nasıl adaleti filizlendirdiğini ve kök saldırdığını anlatmaya çalışıyorum. Bugün bizim ülkemizde de en büyük sorun adalet. Bu adaleti yeniden tesis etmezsek kendi topraklarımızda adalete güven, arkadaşlar en tepeden en aşağı adalete güven bu topraklarda yeniden tesis edilmezse bizi bekleyen bu topraklara adaleti götüremeyiz. Endonezya'ya, Sırbistan'a, Macaristan'a, Azerbaycan'a, dünyanın her bir noktasında bizi bekleyen, Türk'ü bekleyen, tarihi şerefle dolu olan milleti bekleyen o insanlara adaleti götüremeyiz. İşte o yüzden bu topraklarda öncelikli olarak bizim adaleti yeniden tesis etmemiz gerekiyor. Kalın sağlıcakla.